Merhaba arkadaşlar. Bugün dayımların maçı vardı, onu çekiyorum. Beni görmek istiyorsunuz. Buradayım. Maçı çekiyorum. Bir. Kaleci dayım. İki tane dayım var. Bir tanesi de orada. İkincisi de ben size göstereyim. Şapkalı olan da dayım. Kaleci dayı. İkisi de dayım. Maçı izlemeyi unutmayın. Maçı izleyin. Ben size derim. Evet arkadaşlar. Şu anda maç doğru görüyorsam 5'e 7 dayımlar 7. Bir tane de Sezer abim var orada. O da orada. Ben de buradan maçı çekiyorum. Maçı bir saatliğine kiralamışlar. Ben de çekeceğim.
Gel gel. Ya bırak koş lan ileri. Oğlum ileri koşsana lan.
<laughs> Diğer dayımla diğer dayım aynı takımda değiller. İşte farklı takımlar. Anneler.
Geldi. Geldi dokun.
Maçın skoru 5'e 7.
Abi oynamayın, tamam mı? Ya abi bizimkiler oynamıyor ki. Biri forvette duruyor, öbürü orada.
Gördünüz, skor değişti. Gol. 5-8 maç. Şu anda 5-8 maç. Diğer iki kalecideki dayı.
Hadi Enes. Hadi Enes kırayım. Topun üstüne gitme. Topun üstüne gitme.
Aferin lan Enes'e.
Dayı. Dayı. Dayı.
Helal olsun kaleci.
At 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 kaleci.
Gel.
<laughs> Sezer abi. Sezer abim vurdu. Sezer abim de beyaz tişörtlü olan. Ilgınıza.
Oyna oyna, bir şey yok. Enes at. Abi at. At bana.
Geldi.
Allah topa vuruşuyor mu? Enes vur bana, bana vur.
Bu maç heyecanlı çekilmezdi. Sessiz bir maç.
Gel gel. Bak geldi, bak geldi.
Bir saatliğine kiralamışlar. İzlemeden olmaz mı?
Gel. Gel.
At lan. Ümit. Ümit bana ver.
Ümit dayım yine yaptı şovunu. Ümit. Dayım da üst direkleri atıyor. Niye kapalı olmuş bunu anlamıyorum.
Abi.
Efendim?
Dayımı mı tutuyorsun, Ümit dayımı mı?
Bilmiyorum ki. Umut. Ben Umut dayımı tutuyorum.
Lan 4 gol attım Enes, sen de kaç gol
Çok lan. Ben Ümit dayımı tutuyorum.
Enes 4 gol attım sen.
Dayım orada. Çekildi. Ümit dayım. Şapkalı dayı kameralarda.
At bana.
Orada kaleci dayım. Dayım.
Aferin lan.
Dön geri.
Aferin bana.
Alsana.
Pas neydi Mehmet'e?
Dal dal dal.
Skor 5-8.
Gel. Geldi bak.
Enes sen de aferin abi lan. Aferin.
Skor 5.
Lan İzzet kazmasına bak. Hasan. Aferin. Dedim dedim ben onu.
Sezai ne yapıyorsun?
Eller alamaz. Vur vur vur. Vursana.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum.
10'a 5, 10 yap Enes. Yok lan topla şey.
Evet.
Adama bas. Bırak tamam 10 oldu, 10'a 5. Avut. Bas kaleci.
Şu anda değiştirmediler skoru. Ama şu anda maç 5-10.
Adam topa dokunmadı ki bize attı. Abi adam ben ne? Adam tutuyor değil mi?
Lan. Ümit dayı.
Tamam eleman değiştiriyoruz. Biz geliyor. Esra'nın ayağına vurdu. Geliyor.
Lan Sezai hocadan yalan konuşmaya utanmıyorsun değil mi? Alacaksın al bir yerde hani. Öyle bir şey yok. Gayet gayet oynuyor.
Aa geliyor geliyor geliyor. Berat geliyor Berat. Tamam başla devam et.
Tamam üzerine gelsin. Abla gel sen de bize gel. Hey. Tamam telefonlara gelsin.
Evet, oyuncu değişikliği var.
Tamam sen de bize gel. Telefonlara gelsin.
Evet sen de gel lan. Gel.
Gel ben sen.
Gel.
Skor değişti.
Gel.
Skor gözükmüyor arkadaşlar. Ben görebiliyorum.
Haydi devam et.
Kamerada gözükmüyor. Skor 5-10 arkadaşlar. Size buradan söylemiş olayım.
Forma var mı forma ha? 10'a 5. Al. 10'a 5. Güzel, gayet güzel. Hatta bir golü de saymadınız. Saydınız abi. Öyle saymadınız. Saymadınız.
Ben o formayı Ferhat'a
Top başladı. Gol.
Ne sayılmaz ya? Ne sayılmaz ya?
Haksızlık oldu. Şu an skor yine 5-10.
Esra vur. Aferin defansa.
Hadi bakalım Mehmet, çıkar basını.
Bu kadar ya. Abi böyle yapacaksınız.
Enes.
Basın basın 7'ye basın. Topa vurdum. Enes vur. Enes bravo Enes. Aferin lan Enes. Lan faul yapma. Enes abi. Lan kim yapıyor? Biz de sakın.
Bas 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 şuraya. Abi gel ileriye bak. Bas şuraya. Haydi. Haydi.
Bu dayımın özelliği.
Cezayı çek ona.
Hadi.
Gel geri.
Hadi Sezer abi.
Geliyor at. Bir daha, bir daha. Ama bırak, bırak, bırak. Bırak kaleye. Lan Ömer sen ne yapıyorsun lan?
Dayım koşmamayı.
Abi.
Bu arada skoru unutmuşum ben. Görmemiş. Saymışlar. Skor 6-11. Bakalım devam ediyor.
Lan oğlum maç oynuyorsun, ben çağırmıyorsunuz lan siz.
Mehmet at Mehmet. At pasını.
Ha?
Dayı kameraya selam ver izleyicilere.
Düşersin kızım sen en yok çıkıp durma ya. Yukarıda işin var. İn aşağı. Yok yok yok. Düşersin ya.
Sezer abi.
İşte arabada su var mı? Yok.
<laughs>
Gel abi ileri gel. Gel gel ileri gel.
Evet dayım su istedi. Babam da arada su yoktu.
Berabersiniz. Enes'e, Enes'e. İzzet at, İzzet.
Efendim.
Bak böyle göreceğim attırıyor işte.
Minik kardeşim bir şey diyor bakın. Efendim. Ha? Maçı çekiyorum.
Yapmaya başladın oğlum.
Kaymalı.
Düşeceksin kızım.
Siz gördünüz mü bilmiyorum. Maç 7-11.
Eve getireyim seni. Gel.
Tamam mı? 7-11 arkadaşlar. Niye çekeceğim siz görebiliyor musunuz?
İzzet İzzet o kazma İzzet.
İzzet. <laughs>
Ulan şu kazma bile gol attı lan. Aynı şey gibi soldado gibi beni attı.
<laughs> Baba dayım çok denedi ama başaramadı. Evet. 8-11. Maç şu anda 8-11. Skoru birazdan değiştirdiler.
Aferin. Oynasana oğlum, onu sen at işte.
Seni çek.
Helal Allah Ferhat.
Evet, kaleci değişikliği olmuş. Sezer abi, Mehmet, Umut abim, Umut abi dayım oyuna geçmiş. Sezer abim kaleye geçmiş. Sezer abi.
Atsana işte, bıraktım sana.
Sezer abi. İzleyicilere selam söyle. İzleyicilere. Gel. 8-12 maç. Maç 8-12.
13'e 8.
Nereye çıkıyorsun oğlum? İnsan aşağı.
Şimdi 13'e 8 oldu. Maç 13'e 8.
Ne ağlıyorsun kız?
Şimdi değişiklik oluyor. Maçı
Gel gel.
Maçı 13'e 8 yaptılar.
Ha, şapkan nerede?
Maç şu anda 13'e 8. Maçı iyice çekiyorum.
Aşkım şapkayı tak, üşüyorsun kafan.
Kramponlarım nasıl? Şu şekilde mi? Ben de oturup bekliyorum. Maçı çekiyorum arkadaşlar.
Dedim sen de orta yap. Gel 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 gel. Sen de o.
Skor tablosunu geçmek için.
Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim. Size yere inmem lazım. Haydi. Hemen ben bırak. Maçta değişiklik olmadı, hemen geri başlattım arkadaşlar. Demet ablam vay vay. Dur da şöyle koş takımlar 8.
Bırak onu Sezai. Sezai! Aferin kız sana.
Vay Umut dayım hadi. Top Umut dayım da.
At at atmasın.
Umut dayımdan geçti. Top şurada.
Hadi at. At pasını. Aferin kız sana. Atsana pasını.
Vay. Maç 9-13 şimdi
Abi geliyor. Sezai abi. 9 yapsana 9. 7 8'i 7 yaptı ya.
Hadi bas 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 bas.
<laughs> Yanlışlıkla 7'ye 13. Neyse 9-13. Bakın.
Aferin ver bana.
Top burada.
Hayır sen de koş ya. Koş.
Hayır ya. Maç 10'a 13. Dayı, sana tavsiyem saat 8:48.
Rafet. Lan senin yapacağın şey. Sen de seni gel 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 gel. Aferin Enes.
Sezai vur.
Sezai vur.
Vur Sezai'yi.
Aferin fazla.
Bunu ileri götür.
Evet.
Helal olsun be. Adam ettik yaptılar ettik. Yürü be. Hadi lan 10 dakika kaldı. Hadi.
Maç 11-13. Hadi. Hadi Umut dayı kazanacaksınız. Dur lan ben Ümit dayımı tutuyordum. Ümit.
Bas bas.
Of, ben kalenin içine giriyorum.
Ne?
Lan iki helal olsun lan sana. Adam adam. Kaleci, kaleci bomboş.
Dayım atıyor.
Enes. Enes Sezai geç. Ha geçemez ki onu. Oyna. Oyna. Dönemedim ya.
Dönemedim yok. Daha buradayken dönecekti. Kaçacaktım ben sana açacaktım. Önünü açacaktım.
Ha, tamam Mehmet al.
Şu anda az bir şey anladınız. Aa, Ümit dayım attı. Hadi Ümit dayı. Yeneceksiniz. 11 13. Maç 11 13. Hadi dayı. Hadi. Hadi yeneceksiniz. Hadi Ümit dayı. Ümit dayı. Ama Umut dayımı da sevmiyor değilim arkadaşlar. Umut dayımı da çok seviyorum. Bu maçta Umut dayımı seviyorum. Böyle maç videolarının gelmesini istiyorsanız like atın. Ve gol. Gol. Ben yaparken gol. 10 4 14 11 14 11 skor. 11 14. Hadi.
Baba. Kendi takımı içeride ya.
Baba. Ben de çantamda.
He?
Telefonun şeyi bende.
Tamam.
Adam al.